Kenar semtlerde ekseri oralara bir el atsalar daha iyi olur aslında.
Türkiye'nin hiçbir yeri güvenilir bir şekilde değil ki. Adalet sistemi yok. Adalet sisteminin olmadığı bir ülkede insan yaşayamaz ki.
Gaziantep güvenli bir şehir değil. Tüm vatandaşlarımız da biliyor ki gerek terör örgütleri açısından, gerek uyuşturucu açısından, gerek suç oranı açısından had safhada. Maalesef ki buna hükümetimiz ve valimiz gerekli yetkili önlemler alıyor. Fakat biz söz konusu önlemlerin yeterli olmadığı kanaatindeyiz. O yüzden artık Antep tamamen suçların işlendiği bir il haline gelmiş. Bu nedenle de çok güvenli bir il olmadığını düşünüyorum.
Bize göre güvenli kızım. Bize şükür bir dokunan olmadı, bir şey diyen olmadı bunca zamandır. Bana göre güvenli, başkalarına göre bir şey diyemem.
Gaziantep güvenli bir şehir değil. Şu ortamda güvenli bir şehir değil.
Peki neden değil?
Neden? Şimdi bir başıboşluk var bir ortamda. Emniyet güçlerimiz çalışıyor ama her an atik, pratik, seri, dinamik, otomatik, çelik değil. Telefon ettiğinde önce 112'ye bağlanıyorsun. 112 bizim işimize gelmiyor. Direkt emniyete bağlanmamız gerekiyor yani. Direktmen emniyete bağlanmamız gerekiyor. 112'ye veriyoruz cevabı. 112 oradan benden alıyor, oraya aktarıyor. İş işten geçiyor. Atı alan, ata binen Üsküdar'ı geçiyor yani.
Nasıl önüne geçilmeli peki?
Nasıl önüne geçilmeli? Gayet seri bir atik, dinamik, otomatik böyle bir seri bir şekilde hareket olması lazım.
Ya ben gözlemliyorum şimdi hırsızlar, dolandırıcılar, uyuşturucular havada uçuşuyor. Yani bunların kontrolünde ciddi zafiyetler var. Yani bununla alakalı yani toplumsal bir güvenlik söz konusu. Gördüğüm kadarıyla çok da umurlarında değil. Yani özellikle Antep, ben dünyayı gezmiş biriyim. Uluslararası geziyorum. Avrupa ve dünya şampiyonalarına katılıyorum. Bilek güreşi sporcusuyum. Yani ülkemiz içerisindeki en güvensiz şehirlerden biri burası. Yani Avrupa'yı da dolaşmış biri olarak diyorum. Yani batı tarafı biraz daha iyi. Ama Antep'e çok ciddi önlem alınması lazım. Aksi takdirde toplumsal huzursuzluklar çok daha ciddi mafyalaşmaya sebep olacak.